Evet, Zeytin TV'de Pamuk Dede ile beraberiz. Pamuk Dede ile çay içiyoruz. Bir de darı yiyoruz. Ne bunun adı baba?
Patlamış.
<laughs> Patlangıç mı? Patlangıçları mı?
Patlamışları bu.
Patlakları.
Patlak patlamış. Eskilerden öyle değiller. Gel görmedik eski.
Evet. Görmedin mi?
Ha, çocuğa ben bunu bilmem.
Yok muydu buralarda o zaman?
Yok yok.
Ha. Şimdi dün sevgililer günüymüş baba.
Ha.
Herkes kutlamış. Sen de kutladın mı sevgililer günü anamla?
Anla ne derim sonra sen. <laughs> Geç biz oğlum biz. Ha.
<laughs> Kutlamadın mı?
Ha.
Ha. Neyse kutlarsın ya.
Ne sonra? Eski.
<laughs> Şimdi bu patlak darıyı sen çocukken hiç görmedin mi?
Ha, görmedim. Bir yerde gördüm anda boş verelim.
He?
Bir kızılan arkadaş olduk. Orada yedirdi içirdi beni.
Ha.
Orada gördüm.
Evde yok muydu?
Evde bizim evde patlamışlar dolu diyor.
<laughs> Belki vardır. Nenem dedeme yediriyordur.
Ha, nerede yedirecek? Nerede yedirecek ya?
Kız patlak darı mı yapardı sana?
Ya.
Her gün mü?
Varmadan varmaya orada kızla arkadaş olduk.
He.
Yediriyelim bana. Ha, öyle.
Köyde patlak darı yok ama sen yiyordun değil mi?
Niye? Orada gördüm.
Ha, orada gördüm.
Orada
Kaç? 15 yaşında mı?
İşte 15. O aralarda canım.
<laughs> 18 yok muydu?
Yok yok. 18 nerede oluyor?
<laughs> Her akşam mı?
Ya işte 2-3 geçmezdim.
Ha.
Giderdim öküzlere, orada öküzler var.
Ha.
Öküzlere samanı dayardım.
Ha.
Doğru
Yaylaya.
Yaylaya yukarıya. Kızın yanına kız hazırlar patlaklarısını bilmem neyi yer içerdik. Ben gece gene dönerdim şeye. Öküzlerin yanına buraya.
Allah Allah.
Ya, öyleydim bu adam.
Hem de bayağı da uzak dediğin yer ama ya.
Uzak olsun nasıl canım.
Ay ışığında mıydın, karanlıkta mı?
Karanlık, bazı ay olur, bazı öyle. Ha.
<laughs> Yallah ha.
Şey öyle yok.
<laughs>
Elektrik nedir bilmem. Gece ay aydın şey gibi görünüyor uçanların içinden. Nar edilmiş diyeyim ben. Ey anam Allah.
<laughs>
Ben de gittiğim yere 10 milyar verecekler. Ben imkan yok etmem.
Darı yemeye gidiyordun yani.
Darı
<laughs>
yemlerim.
Ha, İyi baktı değil mi?
Bu kız iyi baktı bana. Çok iyi baktı.
Helal olsun be.
Ya.
Ben Ender kızla ben tanıştım senin şeyle, Fethiye'de 90'da. Bir yerde çay içiyoruz. Nerelisin nerelisin, oralıyım buralıyım derken derken senin adını söyledi.
Anladım. Ha.
Tanıyorum dedi, tanıyorum dedim ben.
Ben de onun oğluyum demedim mi?
Oğluyum dedim ben.
<laughs>
<laughs> Ama sonra tabii o açık vermedi ama sonra çaktım ben davayı. Tamam mı?
Tabii. Tamam.
Ha, şey yani durumu hiç şey yapmadı.
Ha.
Öyle böyle demedi yani.
Diyemeyeceğim.
<laughs>
Ne desin?
Nenem yapmaz mıydı sana bu patlak darıdan?
Bir kendi bulsa yiyecek.
<laughs>
Kendi bulmamış ki benim diyorsun.
Artık nenesini yapıştırıyordum ben.
Nenen bulsun yani. <laughs>
<laughs>
Patlakları bilen yok oğlum.
Hiç ha?
Bu yaşlarda ufacık şeyde patlakları ne yapıyor?
Ama
Koca mısırı yerdik biz patlatır da.
ha, patlar mıydı o?
Patlar, güzel patlar.
Böyle patlar mıydı?
Aha.
<laughs> Ama sen tabii normal patlağı buldun. Oh.
Biz oraya diyoruz.
<laughs> Patlak.
Bizim yemimiz iyi. Her bizden var orada.
<laughs>
Karnımızı doyuruyor.
Akşama kadar 10 saat çalış.
Ha, çift sürüyor. Ha.
Akşam sabaha kadar patlak darısı yemeye git.
Patlak diyoruz. Sabahtan erkenden geldin
Sabahleyin gel erkenden gene. Gene çift sürmeye.
Ya.
Vallahi billahi var ya. Helal olsun sana ya.
Benim gibi bir tek daha çıkar bakalım. Sor.
Çıkmaz.
Ya.
Çıkmaz. <laughs>
Çıkmaz. Ha değil ya.
Çıkmaz. Çıkar da o kadar yol gitmez. Sen çok gitmişsin ya.
Ha. Gitmem ya en aşağı bir saat. Ha.
Şöyle baktığında her gece 8 kilometre yürümüşsün. Bir de düz yol değil. Çalılarlıklar arasından, makilerin, ormanların arasından.
Ne ola çaldık abi. Zırtlanlar içinde gezip yürüyor. Gündüz geçerken. Karadere'nin içinde tabii.
Değil mi?
Hiç korkmaz insan Olur.
Gündüz de olur muydu sırtlan?
Orada Karadere'nin içinde o enikli menikli iki üç tane de dikinden hemen geçerken dırıvlar eniklerinin yukarı.
Hmm. Vallahi. Patlakları nelere kadir görüyorsun değil mi?
Ya tabii. Patlak değil. Patlak değil.
<laughs>
Başka bir şey etme. Ye patlaklar diyorum. Ye diyorum. Ha.
Sen çok yaşa Pamuk dede.
Ya, siz de yaşa.
He. Allah sağlık sıhhat versin ha.
Patlakları yedik. Ha.
Yiyelim işte.
Şansım iyidir oğlum benim.
<laughs> Allah bol şanslar versin.
Hiç. Ha. Hiç kim bir burayı firar et, terk ettim gene şansım iyidir. Babam rahmetli işte neyse tılsımla getirtti beni. Bir de.
Tabii yapacak bir şey yok ya.
Ha.
Turşunu kuracak sanki.
Yok çocuklara bakacağım.
Ha, çocuklara bakacaksın.
Tabii bakacağım. Bak.
Eleman işçi lazım.
Tabii hadi oğlum geliyor. Hadi.
Irgat lazım.
Tabii biz hazır evlatıyız.
Ha. Ha.
Hazır evlat gittiğinde ne olacak?
Değil mi? Ele gelmiş evlat kaçırılır mı?
En büyüğü tabii kolay mı?
Akşama çift sürülecek. Yani. Ne etsin dedem, ne etsin çaresizlikten.
Değil mi?
Öyle be, geldi geçti. Neler geçti, eskiler boş verin gayrı.
Boş ver, mekanları cennet olsun, boş ver.
Cennet olsun bizde. Şimdiki zaman o zamanları yok.
Şimdi biz patlağımızı yiyelim.
Yiyin patlağı.
<laughs>
Yiyin patlağı. Patlağı yiyin aga.
Tamam, tamam.
Patlaklar iyidir. Uğurludur bu patlaklar. Kokusundan buradan çeker bunu oraya. Bu patlaklar.
O kadar yoldan gelir miydi? Uzaktan kokusu gelir miydi?
Gelmem mi? Öyle koku çekmedin öyle, öyle.
Karayel'den estiğinde koku gelirdi değil mi?
He, yukarıdan da yel gelir. Patlaklar hazırdır öyle.
Vallahi iyi bakmış ama ha.
Baktı, baktı.
Eline sağlık.
Ha,
Yoksa sen böyle mi olurdun şimdi?
Bakmasa
Sağlam bakmış. <laughs> Böyle, böyle sağlıklı mı olurdun?
ekmek, Yukarıdan babamgil ekmek getirirdi. Bu ekmeği yememiş diye öküzlere verirdim ben ekmeği.
Ulan öküzlere verilir mi? Saklıyorsa bir yere.
Sakla, belki bulurlar.
<laughs>
Bulduğunda ne olan, niye sakladın ekmeği diye bu bak. Sinirli adam.
Ondan da korkar değil mi?
Korkmam mı canım? Yediriydim hani.
Yiyecek ekmeği bulamıyor, sen patlak yiyeceğim diye ekmeği öküzlere yediriyorsun.
Karnı orada doyuyor. Doyuruyorsun, geliyorsun, sırtımı çalım var, kazılacak, kazıyorsun, sürüyorsun, hiç. Ondan sonra gün duvalak gelir.
Değil mi?
Ya.
Ne etsin dedem be. Öyle bir geziyor, bakıyor, ediyor. Değil mi?
Her yer hazır.
Hazır. Ha.
Oğlan yanı başından geçmiş, geçmiş.
Haberi yok.
Horul horul uyuyor babam. Pamuk nesin daha? Gece ayağında yani çarık var. Babuş da yok. Öyle. Çarık da tıkır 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 alıyoruz.
Anladım.
Ay anam.
Çarık mı dayanır da yola günde 8 kilometre yol yürümeye? 8 gidiş.
Altı olmasa gene gidiliyor.
8 gidiş, 8, 6, 16 kilometre çarığla gece gidiyorsun. Her gün bir çarık lazım yani. Sen herhalde yalın ayak gidiyordun.
Ben yalın ayağım, ulan lastik çarık şeyler çıkardı da.
Çıktı mıydı?
Menderes.
Ha.
Öyleydi.
Menderes olmasa Lastik çarık <laughs> neydi onun adı?
Nerede?
Lastik babuş da çıkmayacaktı.
Ha, lastik babacılar lastik çarık çıkardı. Allah cennet mekan etsin.
Amin, amin.
O zaman öyle yalın ayak.
Ha, değil mi?
Aptal gibi. <laughs> Okula öyle. Çoğu yalın ayağını okulda. Nerede biraz sülüce varsa onlar da olurdu babuç.
Lastik babuş mu?
Hı? Hı, bunlar lastik değil.
Markası da belliydi o zaman, değil mi?
Orada
Akdeniz mi yazardı, bir şey yazardı.
Ben ne denizi yazardım.
<laughs>
Geçmiş günüm.